De. Merhaba.
Abim hoş geldiniz.
Melek Hanım nasılsınız?
Önce ben.
Önce her zaman, önce her zaman.
Aa, tamam. İki eli var. Diğerlerini tutarım, ne var yani?
Zaten şöyle peçetemizi var bırakalım.
Önce.
Tamam.
Dünya, dün biliyorsunuz Dünya Kadınlar Günü'ydü onun için. Zaten bizim kibarlığımız gereği zaten önce bayanlar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizin şimdi bu güzel keyifli programınızda dedik şöyle bir gelelim.
Yine sırtınızı orduya dayadınız ha.
Evet.
Evet, sırtımıza aynen öyle. Hem ona hem de Derman Ali Baba'ya dayadık sırtımızı bir de.
<laughs>
Değerli seyirciler, bugün yine bu güzel, keyifli programda bakın bizleri lütfen iyi dinleyin. Herkeslerle konuşuyoruz, herkeslerle bir araya geliyoruz. Ülkemizde şu anda en çok insanların dert yandığı, şikayetçi olduğu rahatsızlık şu anda en başta bir kere bel fıtığı. Onu söyleyelim. Ben her geçen gün değerli seyirciler inanın pek çok seyircilerimizle burada buluşuyorum, konuşuyorum. Ne kadar çok bu bel fıtığından müzdarip insan var ben bile halen daha hayretler içerisindeyim. Kiminle konuşsak, kiminle görüşsek, hani derler ya kiminle müşerref oluyorum. Yani burada pek çok seyircilerimizle müşerref oluyoruz da efendim burada bir araya geliyoruz. Maalesef en fazla bel fıtığı var. Bakın şimdi başta bel fıtığı, sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi olanlar, kireçlenme sorunu yaşayanlar, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, omuz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, migren ağrısı, baş ağrısı, sinüzit ağrısı veya unuttuğumuz başka ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar maalesef, bakın maalesef. Öncelikle Allah hepimize ve hepinize acil şifalar versin. Eğer bu rahatsızlıklarla mücadele edenler varsa onu söyleyelim. Ama maalesef bu rahatsızlıklardan biri sizde varsa veya birkaçı lütfen bizi iyi dinleyin. Çünkü az sonra sizlere anlatacağımız ürün akşamları yatmadan önce düzenli kullandığınız takdirde sizi bu sorunlarınızdan, sıkıntılarınızdan yavaş yavaş kurtaracak efendim. Bunun için gerçekten konuşurken o kadar emin konuşuyorum ki. Çünkü yüzlerce, binlerce bu üründen belki de on binlerce yaklaşık 3 yılı aşkın bir süredir dağıttık. %0 şikayet, hatta şöyle diyelim %1 dahi şikayet almadık ve burada kanalımızda belki de yüzlerce kişilerle bir araya geldim. Herkes teşekkür ediyor. Bir kişi de demedi ki ben kullandım arkadaş faydasını görmedim, çıkıp anlatmak istiyorum demedi. Herkes ben faydasını gördüm, insanlara söylemek, duyurmak istiyorum diye bizlerle bir araya geldiler. Onun mutluluğu içerisindeyiz. Çünkü bu rakamlar, bu sayılar her geçen gün artıyor efendim. Ve bu ürün %100 bitki yağı kremi mukaddes sadece ve sadece Vizyon Türk TV ekranında, başka hiçbir yerde bulamazsınız. Onun için taklitlerinden ve muadillerinden sakının diyoruz. Efendim ben ürünümüzü anlatacağım. Ama şöyle bir örnekle bağdaştıralım. Bu arada Ahmet Bey siz yine başladınız, vaktimizi tutuyorsunuz. <laughs> Çünkü 10 dakika bize yetmiyor. Biz kaptırıp gidiyoruz. Evet. Efendim şimdi bir örnek vermek istiyorum ürünümüzle alakalı. Hani bu ürün bir esin perisi gibi geliyor ve akşamları düzenli yatmadan önce kullananları erince kavuşturuyor diyoruz. Hatta ben şöyle bir benzetme yapmak istiyorum halk tabiriyle. Diyelim ki müthiş ağrılarınız var, romatizmanız var veya bel fıtığı var. Kurtulmak istiyorsunuz. Bizim bu ürünümüzü 0216 490 0090'ı arayarak sipariş verdiniz. Bakın Şu kadar zaman geçti. Halen daha 69 TL'ye ve şartları sonuna kadar da zorluyoruz. Sizler daha çok alın diye. Diyelim aradınız, adresinizi bıraktınız. Ürün birkaç gün içinde, bir hafta içinde 69 TL ödediniz, kapınıza geldi, aldınız. Bakın efendim, akşamları yatmadan önce düzenli kullandığınız takdirde, şimdi halk tabiri dedik. Çok kısa bir süre sonra bu sıkıntılarınız böyle yavaş yavaş azalmaya başladığında kendinizi, bakın halk tabiri, aznavur gibi hissedeceksiniz. Bilir misiniz Ahmet Bey? Aznavur gibi. Yani halk dilinde böyle bir, yani aznavur, yani dimdik, dinamik.
Azrail gibi böyle. Azrail'i kibarlaştırmışlar, bakmayın siz ona.
Evet. Aznavur, dimdik. Kendinizi böyle bu sıkıntılardan kurtulduğunuzda o size gelecek olan mutluluk, o hareket, işte ben onu hani halk dilinde aznavur diye benzetiyorum. Çünkü bakın değerli seyirciler, insanların, yüzlerce, binlerce insanın gerçekten de yüreğine hieroglif gibi kazınmış, her kullananın, her bu ürünü sipariş edenin kullandıktan birkaç gün sonra dediği tek şey: ben bir kere kullandım, sürdüm, daha ikinciye gerek duymadan sıkıntılarımda, problemlerimde azalma oldu diye her gelen bu örneği veriyor. Şimdi ben şöyle bir ikinci bir örnek daha vermek istiyorum. Diyelim ki değerli seyirciler, bir tanıdığınızdan hiç huyunuz suyunuz değil ama çok yüklü miktarda bir borç aldınız diyelim.
Yok, ben öyle şey yapmam.
Normalde yapmazsınız ama büyük bir sıkıntıya girdiniz, mecbur kaldınız, bir borç aldınız. Sonrasında ödeyeceğiniz tarih yaklaştı ama bir türlü bu borcunuzu ödeyebilecek parayı bulamıyorsunuz. O ne sıkıntıdır ya. O hakikaten yani o duruma düşenler mutlaka vardır. Gün gelmiş, hiç böyle bir huyunuz suyunuz yok ama parayı bulamıyorsunuz.
Var var, ben de verdim borç.
Ama neyse ki son anda diyelim ki bir şans oyunundan veya başka bir yerden bir paranız geldi. O borcu son anda kapattınız. O ne mutluluktur bu sefer. Yeniden doğmuş gibi mutlu olursunuz. Bu örnekte size niye söyledik? Çünkü işte değerli seyirciler, o duyguyu, o mutluluğu nasıl yaşıyorsanız o anda bu ürünü de bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma veya vücudunuzun herhangi bir yerinde ağrı varsa şayet bu ürünü kullandıktan sonra işte o az önce örneğini vermiş olduğum mutluluğu sizler de bu ürünü kullandıktan sonra bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmaya başladıkça yaşayacaksınız efendim. Böyle bir benzetme yapalım dedik.
Daha, daha da çok mutlu olacak. Çünkü Allah kimseye hastalık verip de çare aratmasın.
Evet. Aynen öyle.
Hakikaten çok zor. Onun için o an neren ağrırsa canın orada derler ya.
Demişler.
O yüzden aman bir yere ağrıdığı zaman aman kardeşim ağrım sızım olmasın hiçbir şey istemiyorum der. O yüzden çok önemli.
Aynen öyle. Ya zaten Ahmet Bey, ülkemizde gencinden yaşlısına sağlık çok önemlidir diyoruz ya, hani sağlığı böyle bir sağlık adına bu aynı zamanda bir hediye olarak da alınabilecek bir ürün.
Sağ olun.
69 TL'ye sizi bu kadar sıkıntıdan, dertten kurtaracak bir ürünü alıp kullanıp sağlığınıza geri kavuştuğunuzu hissettiğinizde ondan daha büyük mutluluk gerçekten olmaz. Yani bunu herkes bu örneği zaten bizlere söylüyor. Biz insanlarla buluştuğumuzda bu konuşmaları devamlı yapıyoruz. Ben size de sormak istiyorum. Sizde herhangi bir az önce ismini saymış olduğum rahatsızlıklar var mı acaba? Veya bir tanesi, birkaç tanesi?
Bende o saymış olduğun hastalıkların hepsi mevcuttu.
Hepsi mi mevcut?
Televizyonun altında Gideceksin, ben televizyonun altında bundan bir adet sürekli bulundururum.
Bir adet mutlaka bulunduruyorsunuz.
Mutlaka bulundururum. Hatta oğlum da buradaydı az önce. Şimdi dışarı çıkmıştır. Akşamları o ince bir tabaka sürer ıslak havluyla. Orayı bir kurulatır. Tekrar üstüne bir sıvı daha çeker. Ama sabahleyin gerçekten faydasını orada gördüm ben. Şimdi ilaç dediğiniz nokta aslında sadece kokusu biraz etkilidir hocam. Niye?
Kokusu. Bunun kokusu etkili, çok hoş.
Çünkü hep doğadan yapıldığı için bize şimdi bir dünya ürün gönderdiler.
Doğanın kokusu.
Hakiki ürün zaten mis gibi kokmaz. Kokar mı? Kokmaz.
Onda kimyasal madde ihtiva ettiğini söyleyebiliriz eğer öyle bir durum varsa.
Kimyasal var çünkü. Evet. Hakiki ürün kolonya gibi kokmaz. Çünkü niye? Hakiki ürün doğadan geldiği için, birebir doğadan geldiği için zaten reklamlarımızda da mevcuttur zaten Derman Ali Baba'nın kimleri, nerelerden topladığı.
Tabii herkes biliyor onu. Herkesi kullan. Zaten bakın şimdi değerli seyirciler, bir ürün yaklaşık 3 yılı aşkın bir süredir sadece bir kanalda, o da Vizyon Türk'te sizlerle buluşuyorsa, burada yüzlerce seyircilerimiz her akşam geliyorlarsa ve kullananlar burada, var mı itirazı olan, var mı problemi olan, alıp da bu ürünü kullanıp da memnuniyet duymayan var mı diye sorduğumuzda bir kişi dahi de atılıp ya ben kullandım, param da boşa gitti, paramı da iade etmiyorsunuz, ben bundan bir fayda görmedim diyen, buraya çıkıp da canlı yayında atılan bir kişi olmadı. Genellikle biz bu soruyu sorduğumuzda burada seyircilerimiz çok kalabalık olduğunda herkes parmak kaldırana mikrofonu uzatıyoruz. Allah sizden razı olsun diyorlar.
Evet.
Demek ki değerli seyirciler, şimdi söyleyeceğimiz şudur. Bu ürünün her zaman taklitlerinden ve muadillerinden sakın. Efendim Derman Ali Baba sadece bizim kanalımıza gönderiyor ve diyor ki bana, ben onunla da konuştum da, diyor ki Erdem Bey, ben diyor, bunu da söyle diyor yayında. Ben yaz değil kış demeden bütün çalışanlarımla beraber her gün doğadayım diyor. Soğukta diyor montumuzu gocumuzu giyiyoruz. İnanın diyor size ürün yetiştirmek için çalışıyoruz her gün diyor. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz diyor. Alın teri akıtıyoruz diyor. Bakın ben de aynı alın terini şu anda akıtıyorum. Demek ki böyle alın teri akıtılarak hazırlanan, sizlere sunulan katkısız, bakın katkısız, herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmeyen, tamamen %100 bitki yağlarından yapılmış bir ürün ve fabrikasyon olmayan bu ürünü Derman Ali Baba gecesini gündüzüne katarak, alın teri akıtarak eğer hazırlıyorsa, ben de bu ürünü anlatırken aynı duyguları yaşadığım için ben de burada alın teri akıtıyorum ve bundan da büyük bir keyif, büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü bakın en çok, en çok anlatırken terledim. O da neden? Çünkü bu ürünün sizlerle buluşmasında o duyguyu, o memnuniyeti ve mutluluğu sizlere yansıtmak istiyorum. Bunu yaparken de gerçekten isteyerek ve hevesle yapıyorum ve o alın terini de akıtıyoruz burada. Bundan da büyük bir keyif duyuyorum. Onun hani eğer ekran başında seyrederken fark ediyorsanız sebebi budur efendim. Onu da söyleyelim. Şimdi 0216 490 0090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Ahmet Bey veya Melek Hanım, sizlerden de bir telefon numarasını duymak isteriz.
Vallahi zaten telefonu hem altı yazı geçiyor hem de çok artık beyinlere yazıldı.
Evet. Şöyle bakın, bakın, bakın. <laughs>
490 çift 090 zaten ezberlendi. Bizim tabii ki İstanbul'da oturan özellikle Anadolu yakası 0216 olduğundan dolayı biz de Pendik'te olduğumuza göre unutsanız bile Anadolu yakası 0216, Avrupa yakası 0212, 490 çift 090 aklınızda kalsın yeter.
Evet.
Unuttunuz Vizyon Türk. Nereden girerseniz Vizyon Türk'ü arayın. İstediğiniz numarayı yine alırsınız. Yeter ki ama ben buraya kadar hakikaten bu ürünle ilgili ben şahsen kendim kullanmadım. Ama kullananlardan da hiç kimseden bir tepki almadım. Olumsuz tepki almadım. Olumlu tepki aldım duyduklarımdan. Buraya kadar gelen arkadaşlardan da duydum. Abi biz bunu kullandık çok faydasını gördük deyip buraya çıkıp anlatanları da gördüm.
Aynen onu söylüyorum.
Yani çok önemli bunlar sevgili izleyiciler. Allah kimseyi sağlığından etmesin. Bir de ben şimdi bunun aksi tarafını düşünerek bir hap gibi yuttuğun zaman böbreği iyileştirirken ciğere zarar veren, orayı iyileştirirken mideye zarar veren bu şey yok. Tamamen doğal, bitkisel olduğu için bir de zaten dış yüzeyde hiçbir zararı yok.
Doğal.
Hiçbir yan etkisi yok. Güzel tarafı da bunlar.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı. Onu da hemen altını çiziyoruz.
Zaten onun için ben herkese acil şifalar diliyorum. Herkese de inşallah almaya davet ediyorum.
Evet, 0216 değerli seyirciler, 0216 490 çift 090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye sipariş veriyorsunuz. 70 TL verirseniz 1 TL alıyorsunuz veya almıyorsunuz. O da size kalmış. Efendim tanıtımımızın sonuna geldik.
Evet.
Çok çabuk geçiyor.
Bitirdim.
Ben de o zaman şunu söylemek istiyorum. Değerli seyirciler, bir kimseye iyilik etmenin en makbul olanı o kimseye herhangi bir minnet altında bırakmayanı ve o kimsede herhangi bir aşağılık duygusu uyandırmayanıdır. Bu duygular ve düşünceler içerisinde eğer yapacağımız iyilikler varsa bu duygular ve düşünceler içerisinde birbirimize bu şekilde iyiliklerimizi gerçekleştirelim. Ben Deniz ERDEM GENÇTÜRK. Tekrar bir başka tanıtımda görüşmek üzere. Herkese bu tip rahatsızlıklar olanlar varsa tekrar acil şifalar diliyoruz. Görüşmek üzere size iyi programlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize.